Maltepe'li olmak sizin için ne ifade ediyor?
Aidiyet duygusu belki. Ev.
Sanırım bir de araştırdığım kadarıyla 6 yaşından beri Maltepe'de yaşıyorsunuz.
Evet.
Bir de gezdiğiniz yerlerde hani doğal olarak tanınırlığınız oluyordur. Nasıl bir geri dönüş alıyorsunuz?
Maltepe içinde söylüyorsunuz.
Hı hı.
Ya şöyle aslında Maltepe'nin bir kısmıyla zaten daha önceden kurduğumuz ilişkiler var. Bu Mimarlar Odası'nda yaptığım görev nedeniyle işte ağırlıklı olarak kentsel dönüşüm mahallelerindeki çalışmalar, televizyon programları, radyo programları, ilgisini çeken, bu alana ilgi duyan ya da doğrudan doğruya etkilenen insanlar zaten bu anlamda bir bilgi sahibiydi benimle ilgili. Ama tabii seçim dönemi itibariyle hiç alakası olmayan başka türlü bir grupla da temas ediyoruz. Onlar önce tanımaya çalışıyorlar. Yani o bilinirlik durumu biraz farklı. Ama daha sonrasında birebir temaslardan sonraki davranış biçimi iyi genel anlamda. Mimar olmam ilginç geliyor onlara. Depremler nedeniyle belki kentsel dönüşüm için işte bir mimar kimliğinin belediye başkanı adayı olması onlar için değişik geliyor ve sanki sorunlar çok daha rahat çözülebilecekmiş gibi bir durum da var. Bir de tabii şöyle 45 sene bir yerde oturduğunuz zaman bir de meslek alanınızla ilgili çalışmalar yaptığınız zaman alana da hakim oluyorsunuz. Dolayısıyla onların sorduğu sorular, işte bizim tespit ettiğimiz sorunlar, onların çözüm önerileri konusunda çok daha rahat cevap verebiliyorum. O sanırım bir güven duygusu oluşturuyor.
Hayatımın büyük kısmında mimarlık yaptım demişsiniz, baktım demeçlerinizde. Her şeyden önce hani mimar kimliğinizle öne çıkıyorsunuz biraz da.
Evet.
Sormak istediğim soru aslında şu, mimar olmanızın, mimarlık geçmişine ve tecrübesine sahip olmanızın belediye yönetiminizde bir etkisi olacağı yani belli. Yani insanlar tarafından da size söylendiği kadarıyla.
Kesinlikle.
Özellikle kentsel dönüşüm konularında, televizyon programlarında bahsettiğiniz işte E5 üstü mahalleler hakkında, çevre düzenlemesi, şehir planlaması gibi konularda nasıl bir avantaj sağlayacağınızı düşünüyorsunuz?
Çok uzun bir süre kentsel dönüşüm çalıştım Maltepe'de ben. Gülsuyu, Gülensu, Başıbüyük mahalleleri 2005 yılında yapılan imar planları sürecinde odadan görevli olarak da Maltepe'de yaşayan bir mimar Esin olarak da Gülsuyu, Gülensu ve Başıbüyük'teki arkadaşlarımla kentsel dönüşüm süreci üzerine, planlama süreçleri üzerine çalışmalara katkı sunmuştum. Dolayısıyla planlama süreçlerinden itibaren neyin eksik kaldığını, neyin daha iyi yapılabileceğini ya da nasıl bir yöntem uygulanacağını, o sorunları tespit etme noktasında çözüm önerileriyle birlikte zaten görmüştük. Bir ikinci durum, Mimarlar Odası'nda sadece Maltepe için değil, 2005 yılından itibaren özellikle deprem, 99 depreminden sonra kentsel dönüşüm alanı ilan edilen mahallelerde bakanlık eliyle ya da yerel yönetim eliyle yapılan uygulamaların ne olduğunu biliyoruz. Burada vatandaşın lehine olmayan, kamu yararı içermeyen kentsel dönüşümlerle ya da işte yerinden etmeyle sonuçlanan kentsel dönüşümlerle de bir mücadelemiz olmuştu.
Dolayısıyla bir bakış açısı farklılığı var kentsel dönüşüme bizim. Sağlıklı bir yapıda, konutta yaşamak herkesin hakkı ya da iş yerinde çalışmak, okulunda okumak. Ama diğer taraftan kentsel dönüşüm denilen uygulamanın da özellikle 6306 sayılı kentsel dönüşüm yasasını da düşündüğümüzde insanların sağlam binaya erişebilmesinin önündeki engelleri ortadan kaldıracak bir mekanizmayı çözmediğini, hatta gelir durumuna göre işte yoksul grupların bulundukları ortamlardan daha çeperlere gitmek zorunda kaldıklarını, şimdi azmanlaşan ve büyüyen İstanbul'da da artık kent çeperi diye bir şey kalmadığını, eski gecekondu ve işçi mahalleleri olarak bildiğimiz mahallelerinde kentsel dönüşümü bir tehdit olarak algıladığını, bunun da kötü örnekleri olduğunu biliyoruz. Yani Fikirtepe gerçekten bu anlamda en kritik ve oradaki insanları süren bir uygulama. Sulukule projesi keza aynı şekilde. Fenerbalat'ta yapılan projeler aynı şekilde. Dolayısıyla uygulamalara baktığımızda ya da Beyoğlu'nda yapılan kentsel dönüşüm uygulamalarındaki süreç aynı. Bunlarda şöyle bir sıkıntı var. Yapılı çevreyi daha sağlıklı hale, nitelikli konutlar oluştururken burada bu alan daha varsıl grupların yaşam alanına dönüşüyor. Yoksullar da kentin çeperlerine doğru çekilmek zorunda kalıyorlar. Ya aslında bugünden itibaren de kentin çeperi kalmadığı için varsa köylerine dönmek gibi bir durumla karşı karşıyalar. Bu da sınıfsal bir mekanın kullanımı ile ilgili sınıfsal bir çatışma alanı oluşturuyor. Ve dar gelirlerle yüksek gelir grupları arasında İstanbul için söyleyeyim kent mekanlarının paylaşımı gibi bir durumla karşı karşıyayız. Tam da bunu yapmamak için ekonomik gücü ne olursa olsun herkesin, her bir bireyin sağlıklı konutta, daha nitelikli yaşam alanlarında yaşama hakkını savunduğumuz için şimdiye kadar yapılan uygulamaların çok dışında bir uygulamayı hayata geçirmek istiyoruz. Bunların en temel çalışmalarından bir tanesi de kiralık sosyal konut projesi. Yani doğrudan doğruya mülkiyeti zorlamadan, mülkiyeti işte özel mülkiyete yönlendirmeden yapılacak çalışmalardan bahsediyorum. Herkesin geliri oranında kira verebileceği sağlam konutlarda oturma, yaşama hakkı.
Yani demek istediğiniz aslında daha çok hani kentsel dönüşüm adı altında rant yapan birçok belediyenin aksine daha farklı bir bakış açımız var diyorsunuz.
Çünkü yerel yönetimde bizim yaklaşımımız toplumcu yerel yönetim anlayışı. Bunun da en temel özelliği kamucu yaklaşım. Yani özelleştirme karşıtı bir tutumdan bahsediyoruz. Bu da yaşam alanları üzerinde anayasada işte farklı yasal düzenlemelerle, uluslararası düzenlemelerle güvence altına alınan bir konut ve barınma hakkının hayata geçirilmesi. Aslında bir hakkın teslim edilmesiyle ilgili bir çalışma yapmayı taahhüt ediyoruz.
Seçilirseniz eğer görevde olacağınız zaman içerisinde, peki genel bir soru olacak belki ama hani Maltepe'lilere ne vaat ediyorsunuz? Aslında hani daha açmak gerekirse hani şu anki Maltepe'den velev ki seçildiniz, bundan 4 sene sonraki seçim döneminde nasıl bir Maltepe bırakacaksınız?
Birincisi bizim sloganımız Maltepe'de yaşam var. Tüm farklılıklarımızda Maltepe'de yaşamaktan keyif almak istiyoruz hep birlikte. Ve 5 yıllık görev sonucunda eğer biz yaşayanlar olarak daha mutlu bir Maltepe oluşturabiliyorsak ve biz daha mutlu olabiliyorsak bu başarı demektir. Bunun mekansal karşılıkları ve yönetim ya da belediye çalışma alanında bir yöntemle ilgili bir şey var, başlığı var. Bu da katılımcı bir yerel yönetim anlayışı. Ben yaptım olduğu yerine mahalle meclisleri eliyle tüm mahallelerin bütün yerel yönetim mekanizmalarında yer alması. Bunun ötesinde sadece mahalle meclisleri değil, sivil toplum örgütleri, meslek odaları, üniversitelerinde bu sürecin içerisinde teknik ve bilimsel olarak katkıda bulunmasını sağlamak, gelişmeye açık olmakla ilgili bir durum. Yani bir yerel yönetimin bütün mekanizmalarıyla her şeye hakim olması, bilmesi mümkün değil. O zaman bilen yapılarla iç içe geçmek gerekiyor. Bu da demokratik bir yaklaşım. Dolayısıyla bunun mekansal kurguları da var elbette. Dezavantajlı gruplar olarak saydığımız çocuklar, kadınlar, yaşlılar ve engelliler açısından bu ilçemizin daha yaşanılabilir, kamusal alanın tüm kesimler tarafından çok daha fazla kullanılabildiği, kendilerini ifade edebildikleri mekansal düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Bunun özellikle tabii bir kadın belediye başkan adayı olarak da kadınların kamusal alanda ve istihdamda daha fazla yer alabilmesi, dolayısıyla onların hayatlarını kolaylaştıracak kamucu politikalarla kreşlerin yapılması, çocukları kendileri bakmak zorunda kalmadan işte bir kreşle çözüp kendileri de istihdamda yer alabilmesi, engellilerle ilgili istihdamla engelli bireyler arasında ilişki kurulması, hayatlarını idame ettirebilecek, kendi ayakları üzerinde durabilecek bireyler olarak da onların kalması. Çünkü özellikle engelli bireylerin ailelerinin en büyük korkusu kendilerinden sonra o engelli çocuklarının hayatlarını nasıl geçindireceği ya da hayatta nasıl kalacağıyla ilgili sorunları var. Bunları çözmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bunların mekansal yansımaları da var. Kreşler var, çocuk parkları var, işte rehabilitasyon merkezleri var. İşte engellilerle birlikte bir yaşam alanı oluşturmak ve engelli bireylerin burada misafirhanesi de dahil olmak üzere misafir edilebileceği belli dönemlerde, ebeveynlerin başka işleri güçleri olduğu dönemlerde orada bakımlarını sağlanacağı ama bir taraftan da o alanda istihdamın bir parçası olabilecekleri bir durumdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Bir de mahalle evlerimiz var. Bu mahalle evlerimizde aslında bu mahalle meclisleriyle bağlantılı bir mekansal örgü. 18 mahallenin bütün potansiyeli birbirinden farklı her biri, ihtiyaçları da birbirinden farklı.
Hı hı.
Dolayısıyla bu mahalle evleri dediğimiz yapılarda her mahallenin kendi ihtiyacına göre kullanılabilecek, işte okuma yazma bilmeyen ebeveynler açısından işte bu tür kursların da verilebileceği ya da farklı alanlarda özellikle kadın arkadaşlarımızın istihdama hazırlanması konusunda donatılabileceği, bilgi birikimlerini artırabileceği ya da ebeveynleri çalışan çocukların derslerini yapmak için işte orada işte yemeğini de yiyebildiği, çayını da içebildiği bir etüt merkezi gibi kullanılabileceği bir mekansal kurgu.
Yani Maltepe için konuşacak olursak, yani mahalle meclisleri, yani halkın politikaya, belediyenin politikalarına daha etkin bir katılım sağlaması için Aslında güzel bir şey.
Aslında şöyle, politikadan çok kendi yaşadığı alanla ilgili karar verme mekanizmalarına ve ihtiyaçlarının yanıtlanması, cevaplanması konusundaki sürece katılımı ile ilgili bir durum.
Karar vermek.
Çok konuşulur işte yönetişim modelleri ama böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Doğrudan bir temsiliyetten bahsediyoruz. Bu da aslında her mahallenin yerelinde kendi sorunlarını kendilerini tespit etmesi ve bu sorunların nasıl çözülebileceği üzerine işte az önce bahsettiğim işte bilim çevresiyle, meslek odalarıyla, sivil toplum örgütleriyle ve orada yaşayanlarla ortak çalışmaların yapılıp bunların hayata geçirilmesi noktasında kararların da birlikte alınması. Bu sahiplenmeyle ilgili bir durum. Aslında ihtiyaçları kendileri belirlemiş oluyorlar. Bunların nasıl çözüleceği noktasında birlikte karar verilmiş oluyor ve bunları hayata geçirildiği noktada da aslında bu bir sahiplenme döngüsünü de sağlamış oluyor. Yapmaya çalıştığımız kentli olma bilinci. Bu genelde toplumda kentli olma, kentin haklarından faydalanma, bunun da eşit olarak topluma yaygın hale getirilmesiyle ilgili eksiklerimiz var. Bütün bu mekanizma bunu tersine çevirecek ya da daha sağlıklı bir kentli birey yaratacak bir mekanizma.
Bir de şöyle bir sorun var. Maltepe'de yaşam var adı altında ben sitenizde gördüm. Vizyon projelerinizin olduğu bir yer gördüm. Detayını tam bulamasam da size sormak istedim. Kültür, sanat, spor ve mutluluğu nasıl Maltepe'de var edebilirsiniz? Maltepe'de yaşamı nasıl var etmek istiyorsunuz?
Şöyle çok gizli potansiyelleri var. Yani konumlanması itibariyle bir kıyı ilçesi. Bir taraftan da E5 üstünden de ormana sırtını dayamış bir ilçeden bahsediyoruz. Dolayısıyla çok doğal eşikleri olan ama tam anlamıyla da herkesin eşit olarak faydalanamadığı bir alan bu. Kıyıdaki dolgunun üzerinde yapılan rekreasyon alanları düzenlemesi, işte en son yapılan Büyükşehir'in yaptığı atletizm pisti de dahil olmak üzere belli bir kesime bir rekreatif alan olarak hizmet veriyor. Ama sahil yolu bir eşik, özellikle yaşlılarımız açısından, engellerimiz açısından kıyı kullanımı ne yazık ki çok az. Bunu ortadan kaldıracak, işte doğrudan doğruya yukarı mahallelerden aşağıya geçişi sağlayacak bir akışkanlığa, bir platforma, bir rampalı düzenlemeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz E5 hattını işte böyle sadece üst geçitle geçirip karşıya geçilen bir alan değil, bir platformla kıyıya insanları indirebileceğimiz bir düzenleme yapılması gerekiyor. Yukarıda orman alanları var. Bundan bahsettim. Dolayısıyla bir doğa potansiyelimiz var. Eski bir Rum yerleşimidir Maltepe. 1923 mübadelesi öncesi daha çok Dramalıların işte bir kısmının balıkçılık yaptığı, bir kısmının cevizli tekel sigara fabrikasının olduğu alanın etrafındaki tütün işçileri olarak çalıştığı alan. Dolayısıyla bu tarihsel bilinci de bu arada tabii Küçükyalı'daki Arkeopark projesinde düşündüğümüzde, kazı çalışmalarında düşündüğümüzde, işte Başıbüyük'te Ceneviz kalıntılarını düşündüğümüzde, İşte 40'lı yıllara kadar, 50'li yıllara kadar işte Maltepe'nin şeklini veren aslında Süreyya İlmen'in köşkü de dahil olmak üzere ciddi bir kültür potansiyeli var. Aslında Maltepe'nin kuruluşunda isim yapan ve kuruluşunu sağlayan Süreyya Paşa Sanatoryumu da dahil olmak üzere Süreyya İlmen'in kurduğu bir köy yerleşim alanının ama plajı da var olan, sonra yıllar içerisinde inanılmaz bir sinema kültürü olan, çokça sanatçısı olan her alanda bir Maltepe ilçesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu potansiyellerin daha görünür kılınması ile ilgili bir durum. İşte o yüzden Maltepe'de sanat var, yaşam var, spor var, doğa var, kültür var. Bunları aslında var olan potansiyelleri açığa çıkaracak çalışmaları yapmak istiyoruz.
Evet, bir de ben öğrenciyim, üniversite öğrencisiyim. Arkadaşlarıma da sordum, hani Maltepe'li arkadaşlarıma, kendileri de öğrenci, genç olanlara. Sonuçta bir röportaj gerçekleştirmek istiyorum. Eğer gerçekleştirirsem hani sormamı istediğiniz bir soru var mı diye. Öğrenciler, gençlerle alakalı bir projesi var mı?
Var. Yani Maltepe'de bir kere çok fazla üniversitemiz var biliyorsunuz. Artık vakıf üniversitelerin sayıları da arttığı için ekonomik krizle de bunların bağlantısını kurmaya başladığımızda en büyük sorunu barınma, yani yurt sorunu. Dolayısıyla gerçekten bütçeleri oranında faydalanabilecekleri sağlıklı burs şeylerin olması, yurt binalarının olması gerekiyor. Burslarla desteklenmesi gerekiyor. Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı çalışmalar var. Çok güzel yurt yapıları var ve burslarla ilişkilerini de çok düzenli olarak kurmuş durumda. Ama bu yerelde de yapılabilecek durumda. Hele konuta erişimin bu kadar kiralık konutun bu kadar fiyatlarının yükseldiği bir ortamda üniversiteli gençlerimizin ucuz ve kaliteli yurtlarda gerçekten bir üniversite eğitimi görebilecek konfor şartlarında sağlanması gerekiyor. Bu anlamda şeyler de çok keyifli tabii. Bu kent lokantaları da Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı. Onlar da hem öğrenciler açısından hem emekliler açısından çokça kullanılan bir alan. Bir de bir inovasyon merkezimiz var. Teknolojik gelişmelerin takip edilebileceği, laboratuvar gibi çalışmaların yapılabileceği böyle bir proje. Bu projenin de bir örneği aslında Makine Mühendisleri Odası ile Kartal Belediyesi'nin ortak işbirliğiyle Makine Hangar'da gerçekleşti. O projeyi başından sonuna kadar izlediğim için ve orada açılışındaki bütün teknolojik ve sanal ortamın, yapay zeka ile yapılan çalışmaların gençlerimizi, hatta çocuklarımızı ne kadar etkilediğini bildiğim için belediyeye ait mülkiyetler üzerinde, alanlar üzerinde bu tür çalışmalar yapılıp gençlerin hani bu ortamlarda kendilerini çok daha rahat ifade edebilecekleri ya da geliştirebilecekleri alanları oluşturmamız gerekiyor. Böyle de projelerimiz var.
Aslında siz başkan adayı olmadan önce de Maltepe için çalışmışsınız. Hem Mimarlar Odası geçmişiniz hem de sanırım Altayçeşme Mahallesi delegeliği yapmışsınız.
Evet.
Yani farklı projeleriniz var ve seçilmeniz durumunda bir de bahsettiğiniz bir demeçinizi daha gördüm. İlçenin deprem risklerine karşı nasıl bir hazırlık planı oluşturmayı ve nasıl adımlar atacaksınız?
Evet.
Şöyle söyleyeyim, tabii mimar olduğum için ve yaşadığım yerle kurduğum ilişki de aslında hani böyle biraz eleştirel göz belki mesleki bir şey, özellik ve neyi nasıl yaparsak daha iyi olabilir. Ama en temel şey biz yaşadığımız yerde mutlu olmak istiyoruz. Gerçekten Maltepe'yi evimiz gibi hissetmek istiyoruz. Bunun için de yapılabilecek şeyler önce sorunları tespit edip sonra da işte sorun olarak benim gördüğüm, işte ne bileyim çocukların gördüğü, yaşlıların gördüğü sorunları dinlemek ve bunlar üzerinde de çözüm önerileri geliştirmek. Mimarlık tabii bir hayal kurma, proje tasarlama ve hayata geçirme. Bu anlamda belki avantajlıyım. Yani mesleğimin bütün avantajlarını bu anlamda kullanıyorum. Sosyal konut projeleri ve depremle ilgili de kentsel dönüşüm dediğimiz bir yasal düzenleme var ve şimdiye kadar yapılan uygulamaları da az önce de bahsettiğim gibi çok da dar gelirlilerin lehine olmadı. Tam da o nedenle aslında bu sosyal konut, kiralık konut projelerini hayata geçirmek istiyoruz. Diğer taraftan da yaşlı yapı stoğunun, özellikle mimarlık mühendislik hizmeti almamış yapı stoğunun da dönüştürülmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili işte bakanlığın en son yerel yönetimlere devrettiği yarısı bizden kampanyası, yani aslında ekonomik güçsüzlükler nedeniyle insanlar bulundukları konutları yıkıp yeniden yapamıyorlar. Çeşitli alternatifler yaratıyorlar. Emsallerini artırarak, yapılaşma koşullarını artırarak da bir çözüm üretiyorlar. Çünkü bir yüklenici firmanın oradan elde edeceği gelir, kar payını da düşünüyorlar. Ama en temelde bu sadece böyle çözülecek bir durum değil. Yani bir zaman sonra o binalarda yıkılıp yeniden yapılmak zorunda kaldığında biz sadece Maltepe'de nüfusu şişiren, sadece yapı yapan, dolayısıyla onun ihtiyacı olan sosyal donatı alanlarını bile karşılayamayan bir hale gelme riskimiz var. O nedenle konutun bir hak olarak görünüp bu bir ticari meta olmaktan çıkarılması gerekiyor. Yani en temelinde ticari bir faaliyet olmaktan çıkarıldığı zaman işte bu kar oluşturan bir mekanizma olmaktan çıkacak ve gerçekten işte bir en temel hak olan konutun işte yapılıp bireylere teslim edilmesi gibi bir süreç en nihayetinde hedefimiz. Ama o hedefe gidene kadarki süreçte 99 depreminden sonra yapıldığı çeşitli vergilerle, hatta bedelli askerlikten elde edilecek gelirler bile işte kentsel dönüşümde kullanılmak üzere Çevre Şehircilik Bakanlığı bünyesinde toplanmıştı. Devam eden vergiler var hala. Ama biz bunların hangi amaçla nerelerde kullanıldığını bile soramadık. Bir dönem bunlar bile yasaklandı. Dolayısıyla şeffaf, denetlenebilir bir mekanizma son derece önemli. Bu bir yıl önce yaklaşık meydana gelen 6 ve 20 Şubat depremlerinden hemen sonra yeni bir yasal düzenleme daha yapıldı Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından. Burada da Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kuruldu. Yine aynı sistem. Bu sefer işte yurt dışından gelen deprem nedeniyle hibeler de dahil olmak üzere, onun dışındaki krediler de dahil olmak üzere bu Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nda şu anda toplanıyor. Ama biz burada neyi nasıl kullanıldığını hala bilmiyoruz. Bu arada 2018 yılında bir imar affı düzenlemesi yapıldı. Oradan elde edilen gelirler de sözüm ona kentlerin afetlere karşı hazırlıklı hale getirilmesi için kullanılacaktı. Dolayısıyla aslında bir yerde Bizim yaşlı yapı stoğumuzun dönüştürülebilmesi için bir birikim var. O birikimin nerede nasıl harcandığını bilmiyoruz. Amacı dışında kullanıldığı için de biz kentlerimizi afetlere karşı daha sağlıklı hale getiremiyoruz. Toplanan bütün bu vergiler ya da gelirler eğer kendi amacı doğrultusunda kullanılsa biz 99'dan sonra çok büyük oranda bu süreci başarmış olacaktık. Ama bunu yapmadık ne yazık ki. Tam da bunu talep etmek gerekiyor. Bir ikinci durumda devlet bankalarının gücü olmayanlara hatta faizsiz, yani hani az faizli falan da demeyeceğim, krediler verebilir. Çünkü biz biliyoruz büyük iş insanlarına verilen kredilerin geri bile alınmadığını. Dolayısıyla böyle olanakları var. Bunları kamunun ihtiyaçları doğrultusunda ve kamu yararına kullanmak ya da kullanmamakla ilgili bir tercih. Mevcut iktidar bunu daha çok kendi şirketlerinin, özellikle siyasi akrabalığı olan şirketlerin lehine kullanıyor. Kamunun yararına kullanmaya başladığı zaman zaten aslında sistem çözülecek. Tam da bizim belki de yerel yönetimde bu toplumcu ve kamucu yaklaşımımızın diğer şeylerden farkı, en temel bakış açısı farkı bu. O yüzden biz yaptığımız her şeyi, yapacağımız her şeyi önce kamunun yararına sunmamız gerekiyor. Bunu kapitalist dünyanın bu kar zarar ya da işte belli gruplara daha çıkar sağlamak gibi şeylerden uzak tutarsak bunu da başarabiliriz. Bu bakış açısıyla ilgili bir durumdur. O zaman Maltepe'de gerçekten yaşam olacak.
Son olarak ben çok soru sormuyorum artık. 31 Mart'ta Maltepe için oy verecek seçmenlere buradan Esin Köymen ne demek istiyor?
Projelerimizi anlatıyoruz. Hayata nasıl baktığımız da belli. Dolayısıyla bu son derece siyaseten de yerel yönetime bir bakış açısı farklılığı getirdiğimizi görüyorum. Bu söylediğimiz şeylere de inanıyorum tabii. Yani ve biz 1 Nisan itibariyle hangisinden başlarız diye programladık kendimizi. Dolayısıyla oy verip desteklemelerini ve 5 yıllık görev süresi içerisinde de birlikte aslında bu süreci örgütlemeyi, hepimizin yaşam mekanı olarak Maltepe'de iyi işler yapmak için bir çağrıda bulunabilirim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.